Selamlar arkadaşlarım. Bir önceki dersimizin devamı, e, soru çözümü yapmamıştım ama bu dersin sonunda soru çözümü mutlaka var. Hatta genel bir soru çözümü de planlıyorum arkadaşlar. Lütfen takipte kalın. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Rica ediyorum. Emeğe saygı duyuyorum. Devam ettim. Milli Eğitim Bakanlığı bu kanuna bağlı on yıllık plana göre tamamlanması gereken bütün köy, kasaba ve şehir ilköğretim okullarının yapımı hakkında her yıl bütçe kanununa üçer yıllık tafsilatlı bir plan ekler. Bu planda her yıl illerde yapılması gereken köy, kasaba ve şehir ilköğretim okullarının sayıları, yerleri, tipleri, dershane sayıları ile tahmini masrafları gösterilir. Yani atıyorum ben A köyüne iki dershaneli arkadaşlar bir sınıf, bir okul yapmayı planlıyorsam bu tabloda devlet diyor ki birazdan göreceğiz yetmiş bin T L okulun yapım masrafı var diyor. Devletin planlaması bu şekildeymiş arkadaşlar. Yukarıdaki fıkrada sözü geçen bakanlık planına paralel olarak valilikler de üç yıllık plan ve program hazırlar. Ve bu plan ve programları ne yapar? İl Genel Meclisi'ne sunar. İl Genel Meclisi bunu onaylar ve il bütçesine bu program bağlanır arkadaşlar. Devam ettim. Bu planda Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanan planlardan her ile isabet eden okul yapımı ve ilk tesis işleri başta olmak üzere yetmiş sekizinci maddenin A ve V fıkralarında yazılı işler. Hani ek açıklamayla anlatmıştım ya bir önceki ders, onu kastediyor. Ee, hizmetlerden il bakımından yapılması uygun ve mümkün görülenler ayrılarak planlanır. Yani yapılması uygun görülenlere direkt ne yapıyormuşuz? Başlıyormuşuz. Sayısını, yerini belirliyormuşum. Dershane sayısını belirliyormuşum ve inşaatına başlıyormuşum. Gereken hazırlık safhaları ve bunun uygulanma zamanları ayrılacak ödenekler gösterilir. Az önce bahsettiğimiz tabloda. Bu planlar il bütçesiyle birlikte tetkik ve tasdik edilmek üzere İçişleri ve Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderilir. Gönderdik. Bu Milli Eğitim, e, Milli Eğitim Bakanlığı sebep göstermek suretiyle planlar üzerine değişiklik yapabilir. Neyi kastediyorum? Hani okul yapmak için arkadaşlar e, bazı ödenekler belirlemiştik ya. Bu ödenekler hatta valilikler de katılmıştı. E, il bütçesinden destek sağlanmıştı. Sonra bunu ne yapıyormuşuz? İçişleri ve Milli Eğitim Bakanlıklarına bu planlamalar gönderiliyor. Daha sonra bu planlamalar üzerinde Milli Eğitim'in değişiklik yapma hakkı var ama sebebini göstermek şartıyla değişiklik yapma hakkı var arkadaşlar. Sonra Bu planların uygulanmasında başta mülkiye amirleri, İl Daimi Komisyonu olmak üzere Milli Eğitim Müdürleri, İlköğretim Müfettişleri, İlçe Eğitim Müdürleri yükümlü ve sorumludur arkadaşlar. Madde seksen. Milli Eğitim Bakanlığı yetmiş dokuzuncu maddede sözü geçen programa göre yeniden açılacak ilköğretim kurumlarıyla mevcutların öğretmen ihtiyacını karşılayacak öğretmenleri yetiştirmek üzere gerekli bütün tedbirleri zamanla almakla yükümlüdür. Yani burada diyor ki öğretmen atamaları ve okulun gerekli ihtiyaçları Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği şartlarda sağlanması lazım. seksen bir. yetmiş altıncı ve yetmiş yedinci maddelerde ilköğretime tahsis edilen ödenek veya gelirler yetmiş sekizinci maddede gösterilen işlerden başka hiçbir yere sarf edilemez. Yani diyor ki ben milli eğitim için, ilköğretim için ödenek ve gelir belirledim. Bu ödenekleri başka hiçbir şey için kullanamazsın diyor. Bunun devamında da arkadaşlar ben sağladığım okullar, araçlar, hizmetler de yine amacına uygun hizmet etmesi lazım diyor. Hatta hatırlıyor musunuz? Okul için gerekli personeller vardı. Bu personeller de kendi işleri dışında başka bir şey yapamaz diyor. seksen birinci maddenin özeti bu ama devam edeyim. Bu gelirlerle sağlanan bina ve tesisler veya eşya başka bir hizmete devredilemez. Ödenek ve gelirleri de devredemedim. Bina, eşya ve tesis de devredemedim. İlköğretimin bina ve tesislerinden bu kurumların esas hizmetlerini aksatmamak. Ha, burada önemli bir nokta var. E, halk, halk eğitim merkezleri var ya, onu kastedecek. Aksatmamak ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın muvafakati alınmak şartıyla halk eğitim hizmetlerinde ve diğer milli eğitim hizmetlerinde faydalanmak caizdir. Yani şurada şunu da kastediyor yalnız. Gözden kaçırmayalım. Önce ne demiştim? Ben ödenek ve gelirler ilköğretime ayrıldı. Ben bunun için harcadığım eşya, ayırdığım eşyalar da ilköğretime ayrıldı. Ben bina yaptım. Bina da ilköğretim okulunda kullanılacak. Ama ben bu binaları, bu eşyaları hiçbir yerde kullanamazken Milli Eğitim tarafından arkadaşlar onaylanmak suretiyle halk eğitim hizmetlerinde kullanabiliyorum. Kullanırken de nasıl kullanıyorum? Okulun eğitim ve öğretimine zarar vermeyecek şekilde, zarar vermeyecek saatlerde kullanabiliyorum. yetmiş sekizinci maddenin B fıkrasında gösterilen hizmetler için ayrılacak ödeneklerin yüzde otuzundan fazlası ve bu fıkrada gösterilen personel giderlerine ayrılmaz. Zaten biz ne demiştik? Personel giderleri genel giderden ödenir. Sözü geçen personel bu fıkrada belirtilen hizmetlerin dışında kalan bir işte devamlı veya e, muvak-, e, muvakkat olarak kullanılamaz. Yani geçici ya da kalıcı olarak adamın işini ise onu yapacak. Sözü geçen personel belirtilen hizmetlerin dışında kullanılamaz. Bu şekilde de özetleyebilirim seksen birinci maddemizi. Geldim madde seksen ikiye arkadaşlarım. Bu yetmiş altı ve yetmiş yedi çok karşımıza çıkıyor. De, dö-, söylemiştim daha önce de, soru potansiyeli çok yüksek. yetmiş altı ve yetmiş yedinci maddelerde gösterilen gelirler, ödenekler, yardımlar, tahsillerini mütakip ilgili dairelerce özel idarelere yatırılır. Şimdi bunlar özel idareye yatırdık. Bu gelir ve ödenekler özel idarelerce ilköğretim gelir ve ödenekleri adıyla açılacak ayrı bir hesaba alınır. Mali yıl içinde sarf edilmeyen kısımları gelecek mali yıllara devredilir. Mali yıl içerisinde arkadaşlar harcanmayan kısımları gelecek mali yıl için devrediyormuşuz. Bu paralardan bir aylık normal ihtiyaçları karşılayacak olan miktardan fazlası bir milli bankada açılacak hesaba yatırılır. Evet, gelirlerin fazlası arkadaşlar ne oluyormuş? Milli bir bankaya yatırılıyormuş. yetmiş altıncı maddenin D fıkrasında yazılı gelirler aynı suretle köy bütçelerinde ilköğretim gelir ve ödenekleri adıyla açılacak ayrı bir hesaba alınır ve bakiyeleri gelecek mali yıllara devredilir. Köylerde, hani köylerde de bu ilkokulların, ilköğretim okullarının, e, bütçeleri köy bütçesinde kalıyordu ya. Burada da onu kastediyor. İlk köy bütçesinde fazla kalan ilköğretim harcamaları da ne yapıyormuş? Bu sefer köy bütçesi tarafından arkadaşlar ayrı bir hesaba aktarılıyor. Fazlası da gelecek mali yıla devrediliyor. Bu ödenekler köy ihtiyar heyetinin hazırlayacağı bir plana ve programa göre yetmiş sekizinci maddenin B fıkrasında yazılı işler, işlere ve özel olarak öğrencilere yapılacak yardımlara sarf edilir. Paranın harcanması gereken yer arkadaşlar. Özel olarak öğrencilere yapılacak yardımlar sarf edilir. Bu paralar milli bir bankada açılacak bir hesapla muhafaza edilir ve köy ihtiyar heyetince uygun görülecek iki imza ile çekilir. Köy bütçesinde arkadaşlar ilköğretim masrafları ne oluyordu? Bunlar da yine bir bankaya, milli bankada muhafaza ediliyor. Ama bu para köy heyetince, köy ihtiyar heyetince en az iki kişinin imzasıyla çekilebiliyor. Bu da neden? E, kontrolün sağlanması için yapılmış. seksen üç. İlköğretimin bütün gelirleri ve yetmiş sekizinci maddede belirtilen giderleri. Personel masrafları çünkü onlar genel giderden karşılanıyordu. Her türlü resim ve vergiden ve dışarıdan ithal edecek ders alet ve levazımı gümrük vergisinden muaftır. Arkadaşlar bu resim kelimesi çok karşımıza çıkıyor ya. Bu resim kelimesini size daha önce de söylemiştim. Ee, ruhsat almak için gereken e, ödenek ya da izin almak için gerekli ödenekler var. İzin ve ruhsat işlemleri için. İşte bu tip ödeneklerden arkadaşlar muaf olunması diyor. Re- resim alınması derken bunu kastediyor. Devam ettim. seksen dört. Okul yapım ve onarımı ile ilgili standart bina kısımlarının ve okulların gerekli donatım, donatım ve gereçleri, okul eşyası ve ders araçlarını vaktinde hazırlatmak veya tasarruf sağlamak veya öğrencileri beslenme mevzunu düzenlemek yetmiş dokuzuncu maddede sözü geçen üç yıllık planların uygulanmasını kolaylaştırmak amacıyla yetmiş yedinci maddede gösterilen asgari ödenekler çevresi içinde kalmak şartıyla. yetmiş yedinci maddede büyük giderler yüzde yetmişlikti, küçük giderler yüzde otuzluktu ya. Hala arkadaşlar bakın orayı kastediyor. Tamam mı? Milli Eğitim veya Bayındırlık Bakanlıkları üç yıla kadar gelecek yıllara geçici yüklenmelere girişebilirler. Aynı konularda ve illerde üç yıllık planlarına uygun olarak yetmiş altıncı ve seksen birinci maddelerde belirtilen gelirlerin asgari hadlerini aşmamak şartıyla gelecek yıllar için hazırlıklara girişmeye ve geçici yüklenmeler yapmaya yetkilidirler. seksen beş. Köylerde bu kanunla ilgili çeşitli hizmetler köy kanunu ile mecburi sayılan işlerdendir. Madde seksen beşimiz önemli arkadaşlarım. Madde seksen beş, köylerde bu kanunla ilgili çeşitli hizmetler köy kanunu ile mecburi sayılan işlerdendir. Madde seksen altı, mecburi ilköğretim kurumlarına kayıt olunacak çocuklarla bu kurumlara devam eden ve kurumlardan mezun olacak öğrencilere verilecek ve bu kurumlarda kullanılacak her çeşit belgelerle bunların suretleri damga resmine tabi değildir. İzin ve ruhsat için alınması gereken ödeneklere dahil değil arkadaşlar. Yani öğrenci belgesini ücretsiz alabilirsiniz gibi bir e, alabilirsiniz. Bunlardan bir örnek olarak söyleyebilirim. seksen yedi. İlköğretim okulu öğretmenlerinin oturmaları için yapılmış ve yapılacak konutlardan e, köylerde olanlar öğretmenlere parasız tahsis olunur. Tamam. Öğretmenlerin oturmaları için yapılacak lojmanlar köylerde ise, köy öğretmeni ise öğretmenlere parasız tahsil olunur.
Başka iç iç iş için kullanılamaz. Yani öğretmene lojmanı verdin. Öğretmen dedi ki lan benim evim birinci kat, bunun ön tarafını mark, büfe yapayım, market yapayım. Yok baba, sen sadece bunu kullanabilirsin, oturabilirsin. Ama ne yapamıyorsun? Başkasına kiraya veremiyorsun. Bir kısmını farklı işlerde değerlendiremiyorsun veya başkasına satamıyorsun. Bundan daha önce de bahsetmiştik bir yasada. Şehir, kasaba okulları içinde veya civarında öğretmen ve müdürlerin oturmaları için yapılmış olan konutlar aynı okulda görevli öğretmen ve müdürlerden başkasına verilemez. Yani ben hangi okul için yapıyorsam o lojmanı o okulun öğretmen ve müdürü kullanabilir. Bunun haricinde okul binalarının tamamı, bir kısmı veya müştemilatı konut olarak kullanılamaz. Ben okul binasının tamamını, bir kısmını veya müştemilatını konut olarak kullanamıyorum. Şehir ve kasabalardaki konutlara ait kira bedelleri il daimi komisyonlarınca kararlaştırılır. Şimdi arkadaşlar şurada bir fark var, dikkat ederseniz. Eğer öğretmen köydeyse lojman parasız. Tamam mı? Eğer şehir ve kasaba okulundaysa bu öğretmenimiz, bu sefer bedelleri il daimi komisyonu kararlaştırıyormuş arkadaşlar. seksen dokuz bu madde mülgaya uğrayan maddeler arasında kalıyormuş. Dersi sonradan denk gelen arkadaşlarım varsa arkadaşlar, mülga hukuki olarak yürürlükten kaldırılmış anlamına geliyor. Devam ettim arkadaşlar. Madde bu, hatta şey burada mülgadan kaldırılan maddeleri sayıyor arkadaşlar. seksen dokuzuncu madde. Şöyle kapatalım. Yani burası bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Madde doksan. Bu kanunun mali hükümleri bir Mart bin dokuz yüz altmış bir tarihinde tayinle ilgili işleri yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz altmış bir tarihinde, diğer hükümleri bir Ocak bin dokuz yüz altmış bir tarihinde yürürlüğe girer. Bu kanuna bakanlar, bu kanunu Bakanlar Kurulu yürütür. Burada da karşımıza arkadaşlarım şu bahsettiğim tablo çıkıyor. on yılda yeniden yapılacak ve açılacak şehir, kasaba ve köy ilköğretim okullarının bugünkü rayice göre ortalama maliyetlerini gösteren plan arkadaşlar. Hemen şuradan yine vurgulayıcımı seçeyim. Arkadaşlar yalnız bakın bu plan bin dokuz yüz yetmiş yılına kadar hazırlanmış plan. Tamam mı? Günümüzde arkadaşlar bu değişiyor. Şimdi yıllık inşa ve tesis masrafları ortalama yüz seksen iki bin yüz seksen iki milyon sekiz yüz dört bin liradır. Şehir ve kasaba okulları sıra, masa, dolap gibi ilk tesis masrafları hesaba katılmak ve beş dershane olmak üzere beher okul iki yüz elli bin lira, köy okulları bir üç dershaneli ve ilk tesis masrafları da dahil olmak üzere yetmişer lira hesap edilmiştir. yetmişer, yetmiş biner lira hesap edilmiştir. Muhtarlıklara bağlı olup her birinde birer okul yapılması mümkün olmayan ve miktarı altı dokuz bin olarak tahmin edilen küçük iskan bölgelerinde ihdas edilecek olan bölge okullarıyla seyyar okul ve öğretmenlikler bu hesabın dışındadır. Birazdan soru çözümümüz var arkadaşlarım derken başladık. Evet. Aşağıdakilerden hangisi iki yüz yirmi iki sayılı kanuna göre devlet bütçesinden ayrılan ödeneklerin yüzde otuzluk kısmı içerisinden karşılanır? yüzde otuzluk kısma ne demiştik arkadaşlar? Küçük onarımlardı değil mi? Köy ilköğretim okullarının yapımı. Bu büyük onarımdır. yüzde yetmişte arkadaşlarım bu. İlköğretim okulunun esaslı onarımı. Büyük onarımlar yüzde yetmişte. Yoksul öğrencilerin yiyecek ve giyecek noksanlarının telafisi. Arkadaşlarım bu yüzde otuzluk dilimde kalıyordu. İlk ders aletlerinin alımı, arsa ve arazilerin istimlak alımları ise gene yüzde yetmişlik kısımda yer alıyordu. Her yıl devlet bütçesi gelirlerinin ilk on, ilk on yıllık planlamada yapılacak olan en az yüzde kaçı okullara gelir kaynağı olarak aktarılmaktadır? Burada şuna dikkat edelim arkadaşlar. Ben bu soruda ilk on yıllık planlamada dedim. Neden? Her yıl devlet bütçelerinin yüzde üçü ayrılıyordu ilk on yıllık planlamada. Sonrasında çünkü bu sayı yüzde ikiye düşüyordu. Sonraki yıllarda yüzde iki idi. Ama ilk planlamada yüzde üç denilmişti. Okul ve öğretmen lojmanlarının onarım ile teçhizat, mefruşat ve öğretim araç ve gereçlerinin yapımında aşağıdakilerden hangisinden faydalanılır? Milli Eğitim Bakanlığı Teknik Öğretim Müesseselerinden, tedarikçi özel firmalardan, ithalat yolu ile temin edilirmiş, İçişleri Bakanlığı temin eder, belediyeler temin eder. Hangisiydi? Okul ve öğretmen lojmanlarının onarımı, teçhizat, mefruşat ve öğretim araç gereçleri Milli Eğitim Bakanlığı'nın teknik öğretim müesseselerinden arkadaşlar sağlanıyordu. Değil mi? Teknik liseler bunun için vardı. Bir önceki derste bahsetmiştik bu konuda. Devam ettim, bir diğer soruma geldim. Bir ilköğretim okuluna hangileri gelir sağlamak için yapılan planlamalar arasında yer alır? Hurdaya çıkacak okul eşya ve levazımın satışından elde edilen gelirler, yenisi yapıldığından satılmasına karar verilen okul binaları ve enkazı, Okulun yerinin değiştirilmesi dolayısıyla kanuna göre istifade edilemeyecek durumda kalan arsa ve tarlalar, tarlaların satışından elde edilecek paralar. Ne olacak arkadaşlar? Üçü de var. Hatırlarsanız bir iki üçlü soru sorarsam aslında niyetim hatırlatmaktı. Doğru bilgiyi bir kez daha okutmaktı. Genellikle cevabı E. Hepsi koymuştum. Genellikle şu ana kadar bir sefer yapmadım bunu. Evet, burada arkadaşlar e, şimdilik ara veriyoruz. Bundan sonrakiler ek maddeler, açıklamalar, işin özü iki yüz yirmi iki sayılı kanunu arkadaşlarım artık bitirmiş bulunuyoruz. Diğer kanunlarda görüşmek üzere. Belki bir de soru çözümü yapmayı planlıyorum. Artık duruma göre bakacağız arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Atanın da gelin inşallah.